Masa orijinal. Üstad zamanında bu odada duruyormuş. Şu tablo galiba orijinal. Üstad Risale-i Nur'da da örnek veriyor ya bunu.
Yasin.
Hı. Yani Yasin kelimesinde Yasin'i yazmak. Cenab-ı Hak da bir çekirdekte bir ağacın programını yazıyor ya da insanın, kainatın programını yazmış. Ee, burası böyle. Evet, isterseniz şu yazıyı da ders mahiyetinde okuyalım. Sonra burada da bir fotoğrafını çekebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Üstad gelenlerle ne konuşurdu? Üstad ziyaretçilere daima Risale-i Nur okuyor musunuz? Dershaneniz var mı diye sorardı. Risale-i Nur okuyorlarsa çok memnun olur. Ben seni tebrik ediyorum ve nur talebesi olarak kabul ediyorum. Dualarıma dahil ediyorum. Sen Risale-i Nur okuyunca hem benim hem bütün nur talebelerinin sevaplarından hissedar oluyorsun derdi. Üstadımız yanında kalan hizmetkarlarına bazen sorardı, bugün kaç sayfa okudunuz? O zamanlar biz üç veya beş dediğimiz zaman ben iki yüz sayfa okudum. Hem de sizin gibi gazete okuyor gibi okumadım. Hem manasını da anladım. Elhamdülillah imanım da çok inkişaf etti ve bu Risale'yi belki bin sefer okumuşum, yeni görüyor gibi istifade ettim. Nasıl mübarek günlerde camilerde tecdidi nikah yaparlar, biz de Risale-i Nur okumakla tecdidi iman ediyoruz derdi. Üstadımız fıtri uyku beş saattir derdi. Erken yatar, sabah namazına dört saat kala kalkardı, teheccüd namazını devamlı kılar, münacat ve evratları sabah namazına bir saat kala bitirir ve okuduklarını bir saat başın, başucundaki bir metre genişliğinde, bir metre genişliğinde dört metre boyundaki şecerede isimleri yazılı Âl-i Beyt'in neslinden olan mühim zatlara bağış yapardı. Ben dua ederken istikbaldeki nur talebelerini avucumun içinde görüyorum derdi. Hatta benim bir dua vaktim var, o saatte melaike dahi olsa kabul etmem derdi. Anahtar deliğinden bakardık, ellerini indirmedikçe odasına giremezdik. Üstadımız ben gıdasız yaşarım, havasız yaşayamam der, her gün mutlaka hava almak için bir iki saat dışarı çıkar, hava alırdı. Beş saat geçmeden yemek yemez, yemekten sonra iki saat geçmeden su içmez, buna çok riayet ederdi. Bazen iki, bazen üç öğün yerdi hizmetinde bulunan talebeleri. El Fatiha.